Tüm çocukluğumun geçtiği yerleri tanımalısın sen de. At binmelisin. Köy düğününde oyun oynamalısın.
Mutluluk bu kadar yakınımda mıydı?
Bu sana bağlı bir şey.
Nasıl?
Bir erkeği sevdiğini söylemiştin. Onu bir daha görmek istemeyeceğinden emin misin?
Öyle biri yok artık. Asla.
İlk aşk kolay unutulmaz. İyi düşün. Bir daha soracak, konuşacak değil.
Yemin ederim ki benim için sadece sen varsın. İyi kötü her günümüzde seninleyim. Sadece seninim ben. Sana layık iyi bir eş olacağım.
Bursa'ya gidiyorum yarın sabah. Evlilik hazırlığına başla sen de. Gelinliğin çok güzel olmalı.
Ne yüzle geliyorsun? Nasıl sorabiliyorsun?
Nerede? Nerede bulabilirim?
Arzu'yu unut. Çek git. Bir daha da arama. Ona en aşağılık yalanları söyledin. Aldattın, kirlettin. Sonra da kaçtın. Ölümlerden döndü Arzu. Çektiği acıları bir bilsen yaşadığından utanırdın. Şimdi mutlu, soylu ve namuslu bir erkekle evleniyor. Kırk paralık onurun ve insanlığın varsa peşini bırakır ve...
Ne olur, hiç değilse bir defacık konuşayım.
Senden öyle nefret ediyor ki, bilsen ürker kaçardın.
Nerede? Nerede şimdi?
Allah kahretsin. Patinaj yapıyor. Çakıldık kaldık burada.
Tren geliyor bak, tren!
Arabayı burada bırakamam. Yok, yok.
Bursa'da bir fabrikanın açılış törenine gitti. Sonra da avlanacak. Yarın dönüyor.
Düğün ne zaman?
<laughs> Yusuf ne zaman dönerse, <laughs> İnşallah.
Ah, inşallah.
Ahmet'i de bulacak. Yaşadığına pişman edeceksin. Hayat istediğin gibi artık. Her şey sana gülümsüyor.
Biraz daha çabuk lütfen.
Buyurun efendim.
Yusuf Bey büyük bir kaza geçirdi. İstanbul'a getirdik uçakla. Hastanedeyiz.
Geliyorum hemen. İrfan Bey, ne oldu? Ne oldu Yusuf'a?
Dağda avlanırken...
Korkmayın, donma tehlikesini atlattı.
Kendisini görebilir miyim?
E, tabii ama önce size söyleyeceklerim var.
Evet.
E, aramızda konuşmalıyız, sizden başkası bilmemeli şimdilik.
Söyleyin, korkutmayın beni.
Buyurun odama gidelim. Gerçeği şimdilik bilmemeli.
Nedir o gerçek? Niçin bilmesin?
Belden aşağısı tutmayacak. Vücudunun yarısında hiçbir hayat izi yok. Anlıyorsunuz değil mi?
Onun gibi bir adam felçli mi kalacak? Bunu mu diyorsunuz?
Belki uzun bir tedavi, sabır, inat ve hırsla yeniden canlanabilir. Kesin bir şey söyleyemem. Tabii tıp ve hekim olarak bizler elimizden geleni yapacağız. En fenası, şimdilik baba da olamayacak Yusuf Bey.
Belki sizce güç ama bir gerçek daha var. Cinsel gücü olmayacak. O kudretten de mahrum kalacak.
Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Her şeyi. Anlamayacak kadar budala değilim ben.
Üzülme sakın.
Üzülmüyorum. Çünkü kendime güvenim var. Aşacağım. Bir gün eski Yusuf olacağım. Çocuklarımız da olacak. En büyük desteğim, dayanağım da sensin.
Yanındayım Yusuf. Sana hayranım. Emrindeyim. Seve seve hizmetindeyim.
Şüphem yok bundan. Uyumak istiyorum. Sen de yarın yalıya git, evi hazırlat. Ayağa kalkacağım güne kadar orada insanlardan uzak yaşayacağım.
Peki. Nasıl istersen.